Adamsın lan sen amına koyayım. Bak şimdi bu orospu çocuğu asker karşılamasıdır bu. Tamam mı? Bu orospu çocuğu asker karşılamasıdır. Şimdi ben size yeni gelen askerlere son 30 günüm kala ben 12 ay yaptım. Yaptığım bir şakayı anlatayım. Sonrasında da o yaptığım şaka yüzünden yediğim cezayı anlatayım. Bak şaka yapılır. Yeni gelen askere şaka yapılır. Askerin hem oraya daha kısa sürede uyum sağlaması için. Bunlar olur. Bize de şaka yapıldı. Ama bu ızdırap. Şimdi ben size yaptığım şakayı anlatayım. Bak dur şu donate'lerimi bir okuyayım. Emirhan Tepegöz, cinsel ilişkide prezervatifin önemi yok. Bu direkt orospu çocuğu Emirhan. Bu başka bir şey. Şimdi arkadaşlar benim kalmış son 30-35 günüm ve ben devrelerimden biliyorsunuz benim dosyalar mosyalar. Ben biraz geç çıktım. Ben 17 tane dosyayla kapattım askerliği. Fenomen olmanın bedelini orada da ödedim. Çavuşla kavga ettim, oradan yedim. Yani bir kavgada komutanla tersleştim. Ağzımdan olmadık bir laf çıktı uzman çavuşa karşı, oradan yedim. Nişanlımla bir iki olay vardı, daha önce anlatmıştım, oradan yedim. 17 tane dosyayla ben tweet attım, oradan yedim. Ya 17 dosyayla askerlik kapattım ben. Allah razı olsun, başımıza bir şey gelmedi ama bunları siz sakın yapmayın. Çünkü ben biraz da belki de hani tanınırlığın sayesinde yırttım ama bu 17 dosyanın 17'si de belki de tanınırlığım yüzünden açıldı bana. Onun bedelini ödedim. Şimdi son 30-35 gün ben askeriyede ilk önce nasıl bir konumda olduğumu anlatayım size. Ona göre şey yapın. Şimdi benim yaşım çok fazla, yani 6-7 yaş büyük olduğum için askerdeki çocuklardan ben hep orada bir abiydim. Gerek maddi manevi yardımcı olmaya çalıştım. Çünkü orada 20 yaşında 3 çocuk babası adam da var. Askeriyede biz terör bölgesinde yaptığımız için askerliğimizi, Hatay terör bölgesi diye geçtiği için Afrin'in dibinde. Biz tazminat da alıyorduk. Bizim askeri maaşımız 500 lira civarıydı. Ama çocuğun 3 tane bebesi var mesela, yetmiyordu. Biz bir şey yapıyorduk, bilet alıyorduk gidip gelmesi için falan filan. Neyse bunlar önemli şeyler değil. Askeriyede ben abi konumundaydım. Çocuklar da sağ olsun suya sabuna çok dokundurtmazlardı bana. Abi sen gel, abi sen yapma, abi sen dokunma, abi sen bırak falan. Hatta Allah razı olsun. Benim izne geldiğim bir dönem vardı. Kazaya karışmıştım askeriyede. Hatırlayanlar vardır storylerden. 10 gün hava değişimi aldım. Kolumu oynatamıyordum ben. Orada kahvaltıyı yatağıma kadar bile getirdiler. Her sabah sigaram gidildi, alındı falan. Yani bana da çok yardımcı oldular. Hepsine teşekkür ederim, sağ olsunlar. Şimdi biz 99'a 2'ler gelmiş. Ben artık dede olmuşum askeriyede. Lakap dede olur. Ben 98'e 2 gittim. 99'a 2'ler geldi. Dedeyim artık, tamam mı? Ama bütün devrelerim gitmiş, ben kaldım askeriyede. İşte bu anlattığım mevzulardan dolayı.
Askerlik düşmese ben 1-2 ay daha yapacaktım yani. 6 aya düşmeseydi 1-2 ay daha oradaydım ben. Her neyse abi dediler böyle böyle yeni askerler gelmiş. Çocuklar da kavga etmişler birbirleriyle, yeni gelen askerler iki gruba ayrılmışlar. Biri birine amına koyduğumun Kürdü terörist merörist demiş. Arbede de girmişler birbirlerine. Şimdi yeni gelen askerler, bizde 3 bölük var. En alt kat hizmet muhafız, ikinci kat biz asayiş yani jandarma. Üçüncü katta biz alayda yaptığımız için de şeyler var. Ne deniyordu ona? Arabaları tamir ediyorlar. Bakım onarım. Evet, 3 bölükteyiz. Bizimki asayiş, bizimkine sosyete koğuşu derlerdi. Ben şoförüm. Jandarma arabası şoförüyüm ben. Devriyelere çıkıyoruz falan. Neyse abi dediler, birbirlerine girmiş. Yeni gelen askerlerde mutfağın üstünde bir yer var. Büyük bir oda. Dağıtım olacaklar oradan. Dağıtım olmadan orada kalıyorlar. Abi birbirlerine girmişler. Nöbetçi komutan da demiş ki Ataberk'e söyleyin. Gitsin ayarlasın. Şimdi nöbetçi komutandan böyle bir şey gelince nöbetçi astsubaydan. Dedim ki tamam. Yani sahne bizim amına koyayım. Herhalde kafamıza göre takılabiliriz. Abi gittim şimdi cırt cırtlıdır şeyler. Ha kademe. Evet kademe bölüğü. Ses az mı geliyor? Seste falan sıkıntı var mı?
Hayır hayır.
Heh.
Hayır.
Hayır abi yok.
Tamam.
Ses iyi.
Şimdi rütbelerin hepsi cırt cırtlıdır, tamam mı? Gittim nöbetçi astsubayın olaya daldım. <laughs> Nöbetçi astsubayın parkanın üstünden rütbeleri söktüm amına koyayım. Cırt cırtlı ya.
<laughs>
<laughs> Geldim kendi kollarıma yapıştırdım. Bizim çocuklar gitmiş mevzuları ayırmış, herkes iste anlatıyorlar. Bak burada kavga ederseniz şöyle olur böyle olur şöyle olur böyle olur. Onlar zaten bir tırsıtmış. Ben içeri bir girdim amına koyayım. Kolumda astsubay şeyiyle. Rütbesiyle.
<laughs>
Abi şapkayı da taktım. Çünkü tanıyacak yani, elbet içlerinden tanıyan çıkacak. Şapkayı taktım, sakal makal yok. Kafa zaten kel. Yani çok Ataberk Doğan değilim. Uyanamazsın. Askerdeki fotoğraflarımdan birini atsana şuraya Kürşat, Instagram'da var. Çok çıkartamazsın yani Ataberk Doğan olduğumu. Şuraya at Kürşat, Discord'dan.
Atıyorum abi ben.
At Instagram'dan al. Yani çıkaramazsın. Bir şüpheye düşersin lan acaba o mu falan da kolumda rütbeyi görünce zaten aklın başından gidiyor yani. Abi bir daldım içeri.
Yapamıyor.
Çat herkes amına kodumu. Şey çocuk vardı, komutana dikkat dedi. Amını sikeyim, herkes kalktı ya öyle esas duruşta. Dedim kavga edenler kimler? Kimsede ses yok. Dedim kavga edenler kimler? İki adım öyle ileri çıksın. <laughs> Kimsede ses soluk yok. Ama bana bakışlar pür dikkat lan o mu falan filan, ama soy isimliği değiştirmişim. Soy isimde Aslan Yürek yazıyor amına koyayım. Tabii canım onu da çözmüşüm yani. Doğan yazmıyor. Tabii canım hayır, soy isimlik burada Aslan Yürek yazıyor. Şimdi göreceğiniz Kürşat'ın attığı fotoğrafta burada Doğan yazıyor normalde. Söktüm onu. Komutanınkini koydum Aslan Yürek. Lan içerideyim. Bakıyorlar bakıyorlar.
Attım abi.
Attı mı? Bak göstereyim sana. Çok çıkaramazsın yani. Çok uyanamazsın. Dur göstereyim hemen fotoğrafı, öyle devam edeyim. Gündeliğe mi attın?
Evet gündelikte.
Hı. Anladın mı? Bir de şimdi yaşım çok fazla büyük olduğu için bak bu askerdeki halim, bak bunların hepsi benim komutanım. Şu sol dörtteki komutanım ama burada en sağdaki benim komutan benmişim gibi duruyor. Çünkü komutanların çoğundan da büyüğüm. Bak bu uzman çavuş bundan büyüğüm. Bu astsubay bundan büyüğüm. Bu uzman çavuş bundan büyüğüm. Bir tek Murat Astsubay'dan küçüğüm. Ondan da 2 yaş küçüğüm. Pardon 1 yaş küçüğüm. O 92'li. Yani bildiğin komutan benmişim yani. Anladın mı? Görüyor musun? Şunların yoksa tabii canım en solumdakilerin hepsi komutan.
Duruşun bile komutan gibi abi baksana.
Bak hepsinde rütbe var. Bir tek rütbe bende yok. Görüyor musun burayı? Bak diğerlerinde uzman çavuş, astsubay, astsubay, uzman çavuş. Bir tek bende rütbe. Ben erim burada. Ama ben hep komutanlarla göreve gidiyordum. Hem yaştan dolayı da şeydim yani. Ya ben yaşı büyük gitmenin biraz faydasını gördüm. Neyse. Rütbeyi bir taktım abi. Kızanlar bu. Dedim kim kime dedim amına kodumun Kürdü dedi. Kimse de çıt yok. Abi döndüm duvara bir kapattım amına koyayım. Kim lan dedim amına kodumun Kürdü dedi dedim, tamam mı? Arkada ayılanlar, bayılanlar, yere düşenler. Dedim gidin dedim Vlada sopasını getirin amına koyayım. Komutanım falan. Hadi git getirin. O da yanımda da bir alt devrem var, tamam mı? Dedim seni de dedim amına koyarım. O da böyle yapıyor. Tamam komutanım. Tamam. O da hani bozuldu o da. Tamam komutanım. Emredersiniz komutanım. Baba Vlada geldi. Ananı sikeyim. Bir başladım girmeye şeylere, yerlere vuruyorum böyle. Demir ya ranzalara vuruyorum. Kim amına kodumun Kürdü dedi. Abi çıt yok. Kimse de çıt, ses, soluk hiçbir şey yok. Herkes mum amına koyayım. Dedim ki kim dedim kavga etti ya dedim çıkar söylersiniz ya dedim sizi dedim şimdi dedim çıkartırım dedim dışarıda dedim 200 tur attırırım bayılana kadar dedim hepinizi dedim koştururum. Kim dedim birbiriyle kavgalı değilse dedim sarılıp dedim öpüşsün. Abi 50 kişiler 50'si birden nasıl sarılıyor birbirine abi? Kardeşim diyor. Lan diyorum hanginiz diyorum bak diyorum anlarım diyorum birbirinize sarılmanızdan diyorum. Hanginiz diyorum eğer diyorum birbirinize az sarılırsa o iki pezevenk dedim kavga çıkarttı. Abi nasıl sarılıyor? Sen benim kardeşimsin diyor. Ona diyor. Sen diyor agam diyor. Biz diyor kavgaya ne gerek var? Biz diyor aynı vatan için diyor. Bizim diyor dedelerimiz diyor Çanakkale'de beraber öldü falan. Vatan mı? Abi içerisi yangın yerine döndü amına koyayım, tamam mı? O ona diyor benim de dedem diyor Kürt diyor Çanakkale'de diyor beraber savaştık diyor. O diyor Atatürk diyor. O diyor Recep Tayyip Erdoğan falan böyle abi yangın yerine çevirdim içeriği. Ondan sonra neyse dedim ki aferin dedim. İşte dedim görmek istediğim dedim Türk askeri dedim bu. Gidin dedim şeye çocuklara kartı verdim. Gidin dedim bu çocuklara bir tane bizim dönerci vardı. Hepsine dedim döner getirin dedim. Çocuk döndü kulağıma geldi abi dedi nasıl alacağız dedi. <laughs> Döneri dedi saat dedi gece 1 dedi. Normalde saat 10-11 alıyoruz. Git dedim amına koyayım komutanım söylüyor dedim. Falan filan. Neyse ondan sonra kapıdaki komutan da uzman çavuş. O da bağladık işte işi komutanım yapmayın çocuklar da yeni gelmiş bir şaka yapalım falan. Gittim ve çocukların hepsine döner aldım tamam mı? Döner ısmarladım.
Bu olay böyle kapandı. Hiçbir sıkıntı yok. Ertesi günde işte amına kafamızı sikeyim dönerleri verdik. Herkes çekti gitti koğuşuna. Lan çocuklara dönüp söylesene amına koyayım. <laughs> Şaka diye.
Şaka yaptım diye.
Sabah alay içtima var. Ben de içtimaya girmeyeyim normalde abi. Hiçbir şey. Komutan haber gönder. Böyle 2-3 ayda bir olurdu. Bütün şoförler dahil. Şoförler girmez içtimaya. Arabalarla ilgilendikleri için. Komutan demiş ki işte Ataberk'i de getirin. Abi ben de şimdi son 30-35 günüm zaten yani o saatten sonra biraz şeye başlıyorsun hani sallamamaya başlıyorsun.
Hı hı.
Tamam diyorsun. Tamam dedim, beklesin dedim, geliyorum dedim. Abi herkes sırada mum gibi amına koyayım, yeni askerler çaprazda, yeni askerleri gördüm böyle güldüm bunlara, tamam mı? Öyle yaptım böyle.
<chuckles>
Abi bizim içtimanın olduğu yere doğru bir gittim. Komutan döndü. Oo dedi, astsubayım dedi, hoş geldiniz dedi. Ananı
<chuckles>
Ananı sikeyim dedim. O çocuklara oğlum dedim söylemediniz mi şaka olduğunu falan. İpneler yemekleri yiyorlar abi hepsi, tamam mı? Hepsi yemeğini yiyor. Hiçbir sıkıntı yok. E be göt atsanıza yemeğe çöpünü möpünü. Topluyorlar poşetin içine koyuyorlar. Koğuşun kapısına bırakıyorlar. Sabah komutan bir geliyor amına koyayım. Gelen komutan da kademeli başçavuş. Astsubay. Bunları kaldırma ha. Komutan görüyor döner çöplerini. <laughs> Diyor ki siz diyor bunları nereden? <laughs> Hasan Astsubay aldı diyorlar. Ananı avradını sikeyim. İlk önce bu kademeli başçavuş gidiyor Hasan Astsubay'ı sikiyor. Arslan Yürek tabi. Hasan Arslan Yürek ona bir kayıyor. Komutan diyor vallahi ben almadım diyor. Oğlum nasıl almadın işte isimliğim varmış çocuklara kaymışım maymışın gece. Ya benim diyor haberim yok. Ya evet tamam mı şimdi? Hasan Astsubay da esas duruşta duruyor kenarda. Onu da sikmişler. Astsubay'ı. <laughs> Tabii o da esas duruşta. Komutan gelmiyor. O dedi astsubayım dedi hoş geldiniz dedi. Ben döndüm baktım ah dedim ya yedik işte dedim şimdi dedim. Sonra böyle yaptı geldi döndü yanıma böyle ilk önce bir burnuma dokundu. Bak çok estetik bir şekilde geldi burnuma şöyle dokundu tamam mı? Kademe bir Serkan Başçavuş. Sen dedi bu dedi askerliği dedi bitirmek dedi istemiyorsun ya dedi. Anamı siksinler dedi istemiyorsun dedi tamam mı? Alay inliyor abi alay inliyor ama yahu abi diyorum ki Allah'ım diyorum yani gün bugün benim canımı al diyorum ya. Benim canımı al yani. Döndü sen dedi bu dedi anasını siktimin dedi askerliğini dedi bitirmek dedi istemiyorsun ya dedi. Ben dedi senden dedi kurtulmak için dedi seni dedi yatırıyorum dedi. Göreve çıkarmıyorum dedi. Çift çarşı yazıyorum dedi. Siktir git artık ya dedi.
Amına koyayım dedi, dosya açılıyor dedi. Ben dedi dosyayı yırtayım dedi. Sen dedi yine gitmiyorsun dedi. Ya her gün dedi bir adam dedi bir şey dedi getirir mi ya dedi. Bu sefer dedi senin dedi belanı siktim oğlum dedi. Sen dedi komutansın ha dedi. Dedim ne komutanım dedim, komutanım hani dedim 30 günümüz kalmış be ya. Süt dökmüş geriye döndüm. Senin dedi amına dedi koydum dedi. Sen dedi bu piçler bunlar dedi sana dedi paspas bile dedi çektirmiyor değil mi dedi. Ya dedim komutanım çekiyorum dedim, arkadan piçin biri bir çıktı. Abimiz o bizim be ya dedi, çektirmiyorsun. Oğlum dedim sus amına kodumun çocuğu sus. Aa komutanım diyor olur mu öyle şey, o bizim diyor abimiz. Oğlum diyeyim sus. Aga beni bir bulaşıkhaneye bir soktular amına koyayım. Bulaşıkhanede 10 kişi temizliyor şimdi bulaşıkları, tamam mı? 10 kişi yapıyor bu işi normalde. Bulaşıkhaneyi boşalttırdı. Çıkın dedi komutanınız dedi yıkayacak dedi bulaşıkları. Elime hortumu bir verdi.
O!
Şimdi 250-300 tane tabldot var. Demir, çelik, paslanmaz. Şimdi başımda da duruyor, tamam mı? Ondan sonra bekledi bekledi. Şimdi ben de ağırdan yapayım. Çünkü biliyorum yani hızlı yaparsam başımda duracak. Bekleyecek. Ben alıyorum böyle iyice temiz olsun hesabı falan filan böyle cilalayıp parlatıyorum. Yoruldu mu? Ah keşke amına koyayım hızlı hızlı yapsaydım da hepsini ben yapsaydım. <laughs> Ben dedi yoruldum dedi. Hasan dedi buraya gel. Hasan Asubay koydu başım. <laughs> Hasan Asubay dedi. Ha dedi. İntikam dedi amına kodumun dedi. Şimdi yat dedi yere dedi temizle. Ananı avradını sikeyim ya diyor komutanım. İpne dedi ben dedi sana dedi güvendim dedi. Koca dedi komşu dedi teslim ettim dedi. Sen dedi ne öküzmüşsün ya dedi. Benim dedi hayatım ben dedi bu işi dedi 10 senedir yapayım dedi. İlk kez dedi tutanak yedim dedi. Ya dedim ne yapayım ben dedim Allah Allah dedim. Ben de şimdi bak askeriyede bir de şöyle bir bu strateji. Son 30-35 gün kalmış. Baktım Hasan Assubay bana yükleniyor, tamam mı abi? Ben dedi işte 10 senedir dedi bu işi yapıyorum dedi. Hiç dedi tutanak yemedim dedi falan. Anlatıyor da anlatıyor böyle. Bağırıyor amına kodumu. Usta dedim tamam dedim burada dedim sikiş var dedim belli. Üstümde de şey askeri tişörtü var. Şunun içine giydiğimiz şunun içine giyeriz normalde. Yeşil aynı bu renkte şey. Abi tuttum onu oradan. Tamam mı? Tuttum. Yeter lan dedim bir yırttım amına koyayım. Ya kaderimi kısmetimi sikeyim. Yani askeri yemekhanesi burada. Hemen yan tarafı da askeri gazino. Komutanların yemek yediği yer. İşte oradan yüzbaşı geçiyor ben üstümü yırtarken.
Sen isyan mı başlatıyorsun? Ay dedim. <laughs> Yüzbaşı beni enseden bir yakaladı. Tanımıyor da yüzbaşı. Yürü dedi odaya. Ya diyorum Allah'ım 30-35 gün kalmış. Usta komutana bağırıyorsun. Askeri şefi dedim ki 100-150 gün dedim takacaklar bana dedim ya bu sefer. Ya dedim bitmez. Abi yüzbaşı aldı bak bak aynı gün 3 tutanak. İyi izle şimdi. Vallahi askeriye tarihinde yoktur. Ya yemin ediyorum yoktur askeriye tarihinde ya. Aynı gün 3 tutanaktan bahsediyorsun. Bak. Şimdi ilk tutanağı yedik mi şeyden? Çocukları kandırmaktan. İkinciyi yüzbaşı yakaladı enseden. Kendinden büyük komutana isyan 2'yi koydu. Tamam dedim, 2 oldu dedim artık dedim sağ sol dedim arayacağız dedim bir şeyler dedim yapacağız dedim yani. <laughs> Dedim böyle olmaz. Çıktım koridordan. Bir tane çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. O aynı koğuşta değildik ama o da benimle yaşıttı. Koridorda anlatıyorum. Ya diyorum bilmem ne çocuğu diyorum tuttu bizi enseden yakaladı götürdü ıvır. Ama nasıl hararetle anlatıyorum bir de kızmışım yani isyan ya. Aldı bizi götürdü amına kodum çocuk. Kafa böyle, çocuk da böyle yapıyor. Ya abi kafayı bir çevirdim bizim başçavuş. Anam. <laughs>
Abi ya.
Bak yemin ediyorum sana döndüm ne yaptım biliyor musun? Adam yıkıldı gülmekten. Başçavuş yıkıldı. Çocuk böyle yapıyor. Ben ama hala diyorum amına kodumu diyorum işte beni diyorum küçük düşürdüler. Ben burada 300 gün verdim. Cart yaptım böyle ben diyorum ne dediniz de yapmadım falan anlatıyorum. Bunların hepsinin amına koyayım falan filan. Çocuk da böyle yapıyor. Abi kafayı bir çevirdim böyle. Başçavuş da başçavuş koymuş böyle elleri dinliyor. Böyle yaptım abi yemin ediyorum sana hiç abartmıyorum. Bu şaka da değil komutanım dedim. Buyurun be. Vallahi dedim, buyurun dedim be. Yemin ediyorum abi uzattım. Buyurun dedim ya. Vallahi dedim buyurun dedim. Adam başladı gülmeye amına koyayım. Başladı. <laughs> O da tutamadı kendini. Vallahi dedim, al dedim amına koyayım. Böyle bir kısmet mi dedim olur ya dedim ya. Sen gel dedi gel dedi. Abi geri zekalı dedi. Ben dedim tutanak dedim. Dedim gülüyor ya şimdi dedim tutanak tutmayacak. Bak dedim yukarı. Ananı sikeyim kameranın altında konuşuyorsun. Komutanı da o. Komutanı göndermişler zaten kameradan görüp. Abi bir dosya açıldı bana. Bak yemin ediyorum Fethullah Gülen'e açılmamıştır o dosya. Askeri düzeni bozma. Devlet büyüklerine saygısızlık. Emre itaatsizlik. Aman yarabbi. Devlet malına zarar verme. Abi neler yazıyor böyle tamam mı? Ben de ya şu okuyun böyle yanımda uzman çavuş var.
Müebbet.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Uzman çavuşla arkadaş gibiyiz zaten böyle. Uzman çavuşa dedim ki ben dedim ne büyük orospu çocuğumuşum dedim ya.
Bu dedim yapılır mı dedim ya. Sonrası İnan binbaşı ellerini ayağını öpeyim buradan. Bizim binbaşımız. Çok böyle o kadar yani görsen binbaşı demezsin. O kadar tontiş bir adam ki. Baldan tatlı bir adam. Can Sinan 5 aylık abonelik serisini kutluyormuş. Kutlu olsun kardeşim. Yani baldan tatlı böyle yani mıncır mıncır ama binbaşı işte. Odaya çağırdı. Şimdi dosyalar gitti. İmzayı koyacağız. İşte biz cezamız neyse çekeceğiz. Girdim böyle binbaşı olunca jilet olmak zorundasın. Sakal tıraşı 2 saat önce olmuşum, çıktım bir daha oldum. Öyle yani binbaşı. Girdim böyle işte habercisi var binbaşının. Dedi seni dedi bekliyor dedi. Dedim benim müsait mi? İşte girdi ilk önce o komutanım Ataberk Doğan geldi. Gelsin dedi sen de dışarı çık. Bunu dışarı çıkardı. Esas duruş jilet gibi girdim. Jandarma er Ataberk Doğan Edirne emredin komutanım yaptım böyle. Siktir et ya dedi. Bak yemin ediyorum sana. Oturmuş böyle tamam mı koltuğunda. Siktir et ya dedi. Şuraya dedi gelsene dedi. Vallahi dedi siktir et dedi ya. Şuraya dedi gelsene dedi. Ya esas dur. Vallahi dedi siktir et dedi esas dur. Otur dedi ya. Vallahi dedi otur dedi yani. Otur dedi esas dur. Vallahi dedi boş ver dedi oğlum ya dedi. Otur dedi şuraya dedi. Oturdum. Böyle jilet gibi oldu. Ya dedi vallahi rahatla dedi ya. Biraz dedi rahatla dedi. Rahatla dedi oğlum dedi. Ya dedi. Sen dedi burada dedi kaç gündür dedi buradasın? Dedim komutanım 300-310 gündür buradayım işte. O 14 gün acemi birliği yapmışız, devre kaybıyız. 7 gün dağıtım yemişiz. Dedim komutanım dedim. Ya oğlum dedi. Ben dedi 35 senedir dedi bu işi yapıyorum ya dedi. Ya ben dedi böyle bir şey dedi çok dedi RDM gördüm dedi. Kendini vuranı gördüm dedi. Kendini dedi jiletleyeni gördüm dedi. Ama dedi sen de dedi değişik bir şey var dedi yani. Sen dedi tuhaf bir çocuksun dedi. Çünkü dedi sana dedi kızıyoruz dedi. Sonra yaptıklarını biliyoruz dedi. Şimdi abilik mabilik yapıyoruz ya. Hep oradan kurtarıyor. Yaptıkları içini biliyoruz dedi. Kötü bir insan değilsin. Sonra dedi abi dur dur. <coughs> Benim bunun karşısına ilk çıkışımı da anlatayım size bundan sonra. Kıyamıyoruz da dedi. Aldı böyle dosyaları tamam mı? Ortadan ikiye yırttı böyle. Allah aşkına dedi. Buradan dedi git ya dedi. Ya dedi seni dedi süreceğim dedi. 30 günü kalmış dedi askeri dedi sürmeye dedi içim dedi gönlüm dedi el vermiyor dedi. Allah aşkına dedi git ya dedi. Başkomutanı çağırdı. Başkomutan işte başçavuş çağırdı. Başçavuş geldi. Serkan dedi Allah aşkına dedi buna dedi görev yazmayın dedi. Bunun dedi koğuştan dedi çıkması yasak olsun dedi. Gerekirse dedi ihtiyaçlarını karşılamak için dedi yanına dedi 2 tane asker verin bunun dedi. Koğuştan çıkmasın bu dedi. Bunun dedi duşa bile onlar götürsün dedi. Onlar yıkasın dedi. Bunun dedi kahvaltısını öğle yemeğini akşam ayağına girip bırakın dedi dışarıdan yemek yesin dedi. İçki mi içiyor dedi içsin dedi Allah'ın belası. Adam artık yani. Bunu dedi, Allah aşkına dedi ya. Bundan dedi istemiyorum dedi bu çocuk dedi alayda gezmesin dedi ya.
<laughs> Başçavuş tamam komutanım dedi. Başçavuş koluma girdi şimdi. Onun gözünde tatlı gözükecek ya. Abi kapıdan çıktı başçavuş bir koydu benim mesleğe amına koyayım. Yeter lan dedim. Odaya geçtik şimdi. Başçavuşun odaya geçtik. Ne istiyorsun lan dedi. <laughs> Eve gitmek istiyorum dedim. Bak dedi. <laughs> Bak dedi bana. Dedi o yok dedi. Dedim ne? Dedim Allah komutanım dedim. Ben dedim iyi değilim. Nişanlımdan ayrılmışım abi. Bir de her şey üst üste geliyor yani. Kolay bir dönemden de geçmiyor. Oğlum dedi koğuştan dedi çıkma lan dedi. Vallahi billahi dedi, ne istiyorsan dedi yapacağım dedi. Usta koğuşu bir donattım. Tavlalar, okeyler, mokeyler. <laughs>
<laughs>
Bütün gün PUBG atayım telefondan amına koyayım. Bak adamı hotlatırlar şeyle böyle telefonla yakalanırsan, tamam mı? Artık yani şimdi öyle bir salmışlar ki beni. Elimde telefon abi. Komutan geliyor istifimi bozmuyor. Çünkü biliyorum artık tamam diyeyim daha yırttı. Şimdi size şeyin karşısına ilk çıkışımı anlatayım mı? Binbaşının karşısına.
Tamam tabii.
Abi o ama o adam ya çok başka, o adamla da anlatmak istemiyorum ya, hakikaten çok kıya oldu bana. İlkinde ya onun karşısına 50 kere çıktım ben de şeyi anlatayım. Telefondan yakalanmışız. Story abi. Lan zaten 15.000 takipçim var. Hesap gizli. Üst kat alayda yaptığımız için mit falan da yukarıda. Ne oluyor şeyler? İletiyorlar yani böyle. Askerin içinde olan şeyleri. Ya ajan gibi düşünün. Adı aklıma gelmiyor şu anda. <clears throat> İstihbarat şube. Abi story atmışız. Önümüzde plastik bardak var. İşte lahmacun söylemişiz yine koğuşa. Ananı sikeyim bir şey hakikaten yani. <laughs> Yok abi. Lan vallahi dışarıdan yediğim gün sayısı daha fazladır yani. Dışarıdan lahmacunları falan söylemişiz böyle. Plastik şeyde de kola içiyoruz. Bütün koğuş oturup biz anlattım yani valizliği boşalttık.
Hı hı.
Valizliğe örtü serdik böyle. Valizlik değil orası oturma odası oldu. Oraya öyle bir dizayn yaptım. Tabii canım benim önderliğimde. Abi story attım işte kardeşlerimiz kardeşlerimiz. Ulan 2 gün sonra görevdeyim. Bir tane de astsubay var yanımda. Cuma astsubay, kulakları çınlasın, Antepli. <laughs> O kadar temiz bir adam ki askere lan diyemezdi. Yani <laughs> kızamazdı adam askere. Çok daha bir adamdı. Ben de fırsattan istifade aldır Allah aldır buna. <laughs> Tamam mı? O ciğerini söküyordum onun. Göreve gidiyoruz abi. Olay çıkmış, kavga çıkmış. Dur dedim şurada bir çorba içelim öyle gidelim amına koyayım. <laughs> Paket yaptırıyordum çorbayı öyle götürüyordum. Ya hakikaten kurban olurum ya. Çok güzel insanlardı hepsi. Neyse. Telefon çaldı. Ataberk'i buraya getir dedi. Başçavuş buna.
Emredersiniz komutanım dedi. Bu da kapattı telefonu. Dedi ki seni dedi istiyorlar dedi. Abi ben de arabayı kullanıyorum. Ya dedim bak dedim beni dedim normalde dedim istemez bu dedim. Bunda dedim bir dedim terslik var <laughs> dedim bu işte. Yo yo dedi herhalde dedi sana dedi ekstra görev yazacak dedi. Ya dedim bak bu adam dedim benim dedim göreve çıkmamı zaten istemiyor. Deli olduğum için dedim. Bu işte dedim başka bir iş var. Abi daha alaya girdik ananı sikeyim bütün koğuşu toplamışlar. <laughs> Göz göze gel çocuklar ağlıyor. Abi sen ne yaptın? Ne yaptım dedim ama aklıma da gelmiyor. O arada bir şey de yapmadım yani hakikaten böyle.
<laughs> Acaba hangisini kızdılar falan.
Abi selfie çekmişiz, story atmışız. Aklıma da gelmiyor abi lan düşünüyorum ne yaptım diyorum amına koyayım acaba. Yani çarşıda arada bir şey yapıyorduk. O mu gitti falan. Onlar geliyor aklıma.
<laughs> Çarşıda.
Ama çocukları 5 parmak falan yani çocukları amına koymuşlar yani. <laughs> İçerisi perişan halde. Girdim böyle. Sen misin lan dedi Ataberk dedi. Ben komutanım dedim. Sen dedi <laughs> kendini dedi ne zannediyorsun lan dedi. Erim ben dedim komutanım ben dedim ben. Asker dedim. Gariban. O dedi plastik bardakların içinde dedi bira vardı. Ayda abi vallahi yok. Lan vallahi askeriyede bir kere yalan söylemedim o da bu. Vallahi yok. Bizi alkol testine götürecekler şimdi ama sıkıntı şu ben ondan önceki gün çarşıya çıkmışım. Yani alkol testine götürürlerse ben hoplarım. <coughs> Hatay Devlet Hastanesi bakıyor. Çocuklara dedim oğlum alkol aldınız mı son 3-4 gün? Çocukların zaten %95'i içmiyor doğudan. Yok abi falan filan, tamam dedim sıkıntı yok halledeceğim. Abi bu sefer nasıl halledeceğim? Oğlum diyorum susun halledeceğim. Bugüne kadar diyorum niye halletmedim amına koyayım halledeceğim. Dur diyorum sakin ol ama diyorum telaş yapmayın bak beni de telaş yaptırtıyorsunuz falan.
Telaş yapma.
Yani abi çocuklar girmiş birbirine yeni askerler falan filan titriyor herkes amına koyayım. Götürdüler bizi sırayla test oluyoruz. Şimdi sıra bana geldi. Doktor bey dedim merhaba. Vine dedim Ataberk Doğan falan. Tanımıyorum dedi. Ah dedim yara yedik. Yara yedik. Güzel dedim şimdi. Ya dedim hocam dedim be. Yani dedim zor dedim askerlik. Özellikle dedim benim gibi dedim. 32 yaşında dedim askere gelip dedim 3 tane dedim çocuğu dedim bırakmak dedim evde dedim. Hakikaten dedim zor. Abi dedi kardeşim dedi. Daha önce dedi niye gitmedin ya dedim. O zaman dedim işte dedim aileyi dedim trafik kazasında dedim kaybettik dedim. Gidemedik çoluk çocuk. Ananı sikeyim roman yazayım usta. Roman yazayım amına koyayım. Var ya yani oraya karşıma Hollywood'dan bir tane adam getir der ki film senaryosu der alır götürür. İşte trafik kazaları, işte eşimin beyninde tümörler mi? Ananı sikeyim yani neler ya. İşte dedim biz de dedim bu süre zarfında dedim askerliğimize yakalandık zorla getirildik. İşte kaçak durumdaydık falan filan. Biz de dün gece alkol doktor dedi kardeşim dedi dur dedi ben dedi kendi kanımı dedi koyayım dedi ya.
Ben dedi alkol dedi kullanmayayım dedi. Benim kanı dedi şey yapar. Şimdi dedi, sende dedi çıkacak dedi. Eh dedim sen dedim adamsın amına koyayım. <laughs> Doktorun kanı koydu lan benim test sonuçları negatif. Direkt bütün koğuş yırttı. <laughs> Abi zeki olacaksın hayatın her döneminde tamam bu kafa yapısı sana yapışmış olacak yani.